18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi kapsamında Çanakkale Valiliği tarafından düzenlenen ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Solo Türk uçakları Çanakkale semalarında gösteri yaptı. Gösteriyi izlemek için gelen vatandaşlara keyifli anlar yaşatan Solo Türk uçakları izleyenleri kendine hayran bıraktı. Yaklaşık 10 dakika Çanakkale semalarında gösteri yapan Solo Türk uçaklarını izleyenlerden büyük alkış aldı. Çanakkale semalarında birbirinden ilginç hareketler yapan Solo Türk uçakları izleyenlerin şaşkın bakışlarını üzerine çekmeyi başardı.